Evet sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. İyisinizdir inşallah. Bugün AYT'nin 3. günündeyiz. Bakın ikinci günün programını dün ben size yapmıştım, söyledim. Ne yaptık şimdi? Dedik ki ikinci gün ikinci derece denklemlerden benim hocam videolarından, benim kendi videolarımdan 5 videoyu izleyin ve arkasına 60 tane soru çözün dedim, değil mi? Yaptınız mı? Yaptınız. Süpersiniz gençler. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Üçüncü gündeyiz. Bakın yer yer tempoyu arttıracağız, yer yer azaltacağız. Tabii ki bunu kaç gün boyunca yapacağız? Bunu yayacağız 15-16 günde. Bununla ilgili öncelikle birkaç böyle hemen açıklama yapayım. Şimdi eğer ki TYT ile birlikte götürüyorsanız, bakın ikisini aynı gün götürebiliyorsanız süpersiniz. Ama arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bir gün TYT, bir gün AYT. Bakın bununla ilgili sorular soruyorsunuz. Hocam ikisi aynı anda gider mi gitmez mi? Yani yapabilen yapsın. Bakın ikisini aynı anda götürmeye çalışın. Diğer derslere tabii ki ağırlıklarınızı ona göre dağıtın. Hani bilmiyorum şimdi yoğunluğunuzu. Ben sadece matematik üzerine konuşmak istiyorum. Yani diğerleriyle ilgili çok konuşmak istemiyorum. Yani burada yapmanız gereken AYT ile ilgili bir gün TYT çalışıyorsanız arkasına bir gün AYT çalışın. Tamam mı? Bu şekilde giderseniz siz inanın ve sonuna kadar bakın dirençli bir şekilde hareket edin. Emin olun ki arkadaşlar güzel bir sonuca ulaşacaksınız. Bakın şu anki dönem kopma dönemi. Tamam mı? Bakın kopma dönemi. Yani bunu şey gibi düşünün. Yani bir maratona çıktınız. Maratonun son 100 metresindesiniz. Eğer ki depar atarsanız bu işin rengi değişir. Pes ederseniz aynı şekilde sizin için yine de işin sıralamanız ya da sınavın nasıl geçeceği sizin adınıza değişecektir. Şimdi gençler 3. günde ne yapacağız? Bakın 3. günde yine aynı şekilde programlıyorum. Bakın sizin kendi programınız bu. Siz yapıyorsunuz bunu, tamam mı? Buna inanın. Karmaşık sayılardan benim 3 tane videom var. Bakın 3 tane videomu bitirin. Tamam mı? Yani bilinçli anlamda bitirin. Orada hani konuyu anlayın. Öyle geçin. Yani bitirmek için bitirmeyin. 3 tane videoyu bitirin ve arkasına karmaşık sayılardan arkadaşlar 30 tane soru çözmeniz yeterli. Bakın dediğim gibi tempoyu birazcık düşürüyoruz. Birazcık arttırıyoruz. Neden? Çünkü karmaşık sayılar kolay bir konu. Sınavda da bir ya da iki tane soru bekliyorum. Yani hani buradan bir soru, iki soru toplaya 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 gideceğiz. Tamam mı? Daha sonra farklı bir programa geçeceğim. Üçüncü gün önce uyguluyorsunuz. Dediğim gibi karmaşık sayıları bitirin. Hemen arkasına soruyu çözün. Ertesi günde atıyorum farklı bir programa geçersiniz. Hani TYT mi yaparsınız, AYT mi yaparsınız size bırakıyorum. Bunlar hepsi günü birlik. Bugün üçüncü gündeyiz. Dediğim gibi üçüncü günü halledin, size güveniyorum. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Öyle sorular geliyor ki o soruyu soran kişi yanımda olsa patates edeceğim. <laughs> O derece yani. Burada yapmanız gereken şu.
Şimdi ben bu videoyu attığımda bu video bir sonraki günün programı. Onu söyleyeyim. Hani hocam saat 10'da attığınızda biz nasıl yetiştireceğiz diyenler oluyor. Öyle bir şey yok. Ben şimdi akşam atıyorum ki yarın ertesi gün için hazırlığınızı yapın. Ne yapacağınızı bilin. Zamanınızı ona göre ayarlayın. Videoları bitirebiliyor musunuz, bitiremiyor musunuz? Yoksa atıyorum kendi programınız vardır, arasına sıkıştırın. Az uyuyun, çok çalışın gençler. Ama sonunda zafere siz ulaşacaksınız. Dirençli olun ve ısrarla bu programa devam edin. İnşallah sizler için sonucu güzel olacak. Dördüncü günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.